Dünya asrın felaketinin ardından depremzedeleri unutmuyor. Hayatını kaybedenler anılıyor, dualar ediliyor, dayanışma mesajları gönderiliyor.
اللهم ارحمنا بالقرآن
Kanada, Türkiye'deki okullardan mezun olanların Va Merkez Camii'nde düzenlediği programda depremden etkilenenler için Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi.
ومرة غير.
Irak'ın Kerkük kentinde de depremlerde hayatını kaybedenler için taziye merasimi düzenlendi. Türkmen Fatih Din Alimleri Derneği'nin düzenlediği merasime Irak Türkmen Cephesi mensupları, yerel yetkililer ve çok sayıda Kerküklü katıldı. Asya Şampiyonlar Ligi'nde oynanan maçlarda Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenler anıldı. Karşılaşmalar öncesinde bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Dünya Atletizm Birliği Başkanı Sebastian Coe depremler dolayısıyla Türkiye'ye geçmiş olsun mesajı gönderdi.
The race that I.
Kazakistan Devlet Tiyatrosu Altay'dan Çileli Göç adlı oyunuyla Türkiye'ye destek oldu. Oyunun gelirini depremzedelere bağışlayan sanatçılar Türkiye'ye başsağlığı diledi.
Әрбір ананың көз жасы.
Konuşmaya zorlanıyorum açıkçası. Kardeşlerimizin acısı bizim de acımız. Tüm Kazakistan Türkiye'nin yanında. Allah hepimize sabır versin. Türkiye'nin geleceği parlak olsun.
Атамыз, арғы түбіміз түрік.
Tayvan yönetiminin lideri Tsai Ing-wen, sosyal medya hesabından deprem nedeniyle dayanışma mesajı içeren bir paylaşım yaptı. Tsai mesajında kırmızı ve beyaz renklerdeki bu orkideler Tayvan'ın Türkiye için duyduğu üzüntünün simgesidir dedi. Hükümet binasına yerleştirilen orkidelerin yapraklarında Türk bayrağı da yer aldı. Hindistan'da Türk halkına taziyede bulunmak ve dayanışma göstermek için dinler arası dua töreni gerçekleştirildi. Türkiye'nin Yeni Delhi Büyükelçiliği törene ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada Hindistan halkına bağış mektup ve dualarla Türk halkıyla dayanışma içinde olunduğu için teşekkür edildi. Amerika Birleşik Devletleri de Ukrayna konulu Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu toplantısında Türkiye ve Suriye'ye insani yardımı gündeme getirecek.